Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün battaniyelerinizde kullanabileceğiniz bir motif çalışması yapacağım. Motifimin yapımına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle bir sihirli halka yapalım ve sihirli halkanın içerisine yirmi dört tane ikili trabzan yapalım. Sıramı tamamladım. Karşı tarafa geçiyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim arkadaşlar. Bakın trabzanların bana bakan taraflarından alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın bir kanadından alıyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimi aldım. Arkadan arkada kalan kanatların içerisine bir kaydırmayla bağladım. Sabitledim ipimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İlk zincire bir sık iğne yapıyorum. İpimi aldım. Diğerine geçiyorum. Ve üçünü birlikte çekiyorum. İpimi aldım. Diğerine geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Diğerine geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine dört tane ikili trabzan yapacağım. İki tane yaptım. Ve dördüncüsünü yapıyorum. Sadece bir kere çektim. Bu şekilde. Tığımda iki ilmek kalıyor. İpimi aldım. Bakın bir atlıyorum. İkincisine battım. Bir çektim. Şimdi üçünü birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı şekilde devam ediyorum. İlkini bir sık iğne yapacağım. Üçünü birlikte çekiyorum. dört tane de ikili trabzan yapacağım. Dördüncüsünde arkadaşlar yine iki tanesini bırakıyorum. Tığımda aldım ipimi. Aynı şekilde bir atlıyorum, ikincisine battım. Üçünü birlikte çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Son yaprağımdayım arkadaşlar. Dördüncü trabzanımdayım. İki ilmeğim kaldı tığımda. Karşıdan zincirden İlmek çıkardım ve üçünü birlikte çektim ve ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, motifimi bitirdim. Umarım ki beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.